Mehmet Kaçıran 1961 doğumlu. Konya'nın Çumra ilçesinin Karkın kasabasından nüfusuna kayıtlı bir vatandaşımızdır. Sporla tanışmam şöyle oldu. 1976 yılları falan. Biz tabii köydeyiz o zaman. Çocuktuk yani, genç. Köyde iki tane bir öğretmenimiz vardı okulda. Çumraspor diye bir takım yoktu o zaman. Gidip gelirken işte orada bir kitapçı arkadaşımız vardı, abimiz. Ondan beraber falan öyle bir karar verdik. Çumraspor'u kurduk. Bir sene orada oynadım ben. Yani futbolcu olarak başladım. Bir sene orada çalıştım. Ondan sonra Konya'ya gelmek istedim ben. Ailemden ayrıldım. Ailem köyde kaldı. Ben Konya'ya geldim. Konya'ya geldiğimde de o sene Krom Spor'da bir sene gene kalecilik yaptım. Daha sonra Konyaspor amatör takımına aldılar beni. Konyaspor amatör takımında kalecilik yaptım. Muhammed Gencik'le beraber. O da vardı o dönem. Tabii çalışmamız da gerekiyor. Konyaspor Kulüp Müdürü'nün yanında çalışıyordum büroda. Zafer'de küçük bir dükkan kılıklı bir yerde müdürlüğü vardı Konyaspor'un. Rahmetli Sedat Varol o zaman kulüp müdürüydü. Onun yanında hem çalıştım hem idmanıma gidip gelirken demişler işte malzemeci bırakmış herhalde. Sedat abi rahmetli bana anahtarı verdi. İşte birkaç gün bak da sen zaten oralardasın. Birkaç gün bak da dedi, adam buluncaya kadar falan. Öyle bir giriş oldu işte. O giriş bu giriş hala gidiyorsun. <laughs> Konyaspor'da masör yoktu. Masörsüzdü yani o dönemlerde. Benim de elim yatkındı. İşte sporcular masaj falan istiyor. Masaj falan yapınca el yatkın dediler. Sezon biter bitmez zaten ben şeye gittim, İstanbul'a gittim. İstanbul'a gittim. İstanbul'da Galatasaray'dan emekli olmuş bir masörümüz vardı. Allah rahmet eylesin. Yorgo Tagar diye İtalyan asıllı eski boksör. Hem boksör hem de Galatasaray'da masörlük yapmış. Beyoğlu'nda onun bir yeri vardı. Kaleci Nihat, Galatasaraylı o dönemdeki Nihat falan. Sağ olsun yardımcı oldular. Bin bir ricayla kabul etti yanına. 6 ay onun yanında çalıştım. İşçisi gibi çalıştım. İşi öğrenmek, mesleği öğrenmek adına. 6 ay orada kaldım. Onun yanında öğrendim. Sonra döndüm işte. Konyaspor'da 35 sene çalıştım. Bir fiil.
35 sene çalıştım.
Yani Konyaspor bizim hayatımızdı. Hala da öyle. Başka takımda görev yapmama rağmen maç biter bitmez telefon açtığımda ilk onun maçına bakarım.
Evet.
İlla ki ne yaptı acaba diye. Konyaspor hayatımızın tam ortasında ya. Tam ortasında şu anda yani. Futbolcunun en rahat içini döktüğü yerdir. Masör odası. Sana bütün sıkıntılarını anlatır. Ben yani yıllarca onun sıkıntılarını bana anlattığı için, benim de kişiliğim ona uygun olduğu için anlatırdı. Benim çözmem ya da yönetimin çözmesi gereken şeyleri ben iletirdim. O işler çözülürdü. Yani yardımcı olurduk. Özkan Sümer'le çok anılarımız var. Şimdi Ankara'da bir maç oynuyoruz. Şampiyon olduğumuz sene. 2-1 galibiz. Bir frikik oldu. Kaleciden top döndü.
Top döndü. Bir kişi koştu ona. Orta sahada oynayan bir arkadaşımız bir kişi koştu. O vurdu topa. Geldik salı günü kara defteri vardı onun, kara kaplı bir defteri, cezalar yazardı. Ben de dahil hepimize 10'ar bin lira ceza. O zamanın parasıyla 10'ar bin lira ceza. Herkes ama. Bir kişi hariç. O topa vuran kişi. Dedi ki hocam, sporcular sordu hocam ne için falan. Dedi kaleci elinden kaçırdı. Top attı, kimse gitmedi. O yüzden dedi hepinize ceza. Bir kişi gitti dedi. Sizden aldığım parayı dedi ona prim olarak vereceğim. Hakikaten o arkadaşımız da bizden topladığı parayı o arkadaşımız da prim olarak vermişti. Bu sene niye ayrıldığımı çok insan sordu bana. Yıllarca hizmet ediyorsun. Bazı insanlar vardır. Yani benim ekmek verdiğim, öyle söyleyeyim, benim ekmek verdiğim, benim işe aldığım insanlar bir dönem sonra filizleniyor. Önce seni itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Sonra da istediği konuma getirmeye çalışıyor ama kusura bakmayacak kimse, bu saatten sonra o konuma gelmem. Yani pat diye bırakma sebeplerinden bir tanesi o. Yani ayrılma niyetim falan yoktu benim ama öyle bir konuma soktukları için artı bir de benimle görüşüp, yani biz sözleşmeli çalışıyoruz biliyorsun. Aynı sporcu gibi sözleşme yapıyoruz. Benimle görüşüp daha sonra 10 gün beni bekletip, yani kalacağım mı kalmayacağım ya da nasıl bir sözleşme yapacağız. 10 gün bekletip bana cevap vermediler. Ben de pat diye bıraktım. Ayrıldım yani. Tabii fizik yapısına göre kas yapıları tamamen değişir. Uzun kas var, kısa kas var. Yani kısa kaslar mesela daha çabuk sakatlanır. Biz ona göre tabii tek başına çalışıyorduk biz o zaman. Ona göre onu yönlendiriyorduk bazı hareketler yapması için, egzersizler yapması için. Ya önlemler bir defa o tip kasları çok iyi ısıtmak gerekiyor. Yani antrenmana başlamadan önce egzersizlerini çok iyi yapıp ısınıp ondan sonra başlayabilmeli. Yani soğuk başladığı zaman, vücut soğukken başladığı zaman çok çabuk sakatlanır. Ama vücudunu ısıtıp da onu sana kuvvet çalışmasına, idmana başladığı zaman çok problem olmaz. Ama tabii bu şey değil, ölçü değil. Yani uzun kası sakatlanmayacak diye bir şey yok. Yani bazen öyle bir şey ki bir harekette kasılıyor. Adele oksijen alamadığı zaman belli bir zaman sonra da zaten patlıyor yani. Onun ölçüsü zor yani. Maç başlamadan önce bütün takım çıkıyor, bir ısınma yapıyor. Yani iyi ısınmak gerekiyor. Şimdi bütün kulüplerin çok güzel salonları var. Ama tabii bilinçli hangi kas grubuna ne yapılması gerekiyorsa ona göre çalışmakta fayda var. Yani girip de bazen yanlışlık yapılıyor.
Bütün sporcular giriyorlar. Hepsi aynı şeyi çalışıyor. Senin fizik yapın kaldırmaz, benimki kaldırır. Aynı şeyi yapmamak gerek. Karaman Belediyespor'da da olsak Konya futbolunun içindeyiz. Allah izin verirse ömrümüz yettiğince de içinde olacağız. Yani hizmete devam edeceğiz. Derginiz de bu arada gerçekten kaliteli olmuş, güzel. Konya'mızı çok güzel tanıtıyor. İnşallah devam eder.